Meslek liseleri de yaşadığımız bu zor günlerde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak üzere üretim imkanlarını, üretim kapasitelerini, kaynakları o bölgeye sevk etmek, imalat ve üretim yapabilecek farklı ürün ve materyallerin bölgeye gitmesini sağlamak üzere çalışmalara başladık. Bu anlamda okulumuzda, ilimizde Necmettin Erbakan Meslek Lisesi bugüne kadar kırk yedi bin beş yüz ekmek imalatı yaparak poşetli ekmek bölgeye sevkiyatını sağladı. Seydi Ali Reis Meslek Lisesi olarak bizler de oradaki afetzede vatandaşlarımızın özellikle çadır bölgelerinde ısınma ihtiyaçlarını karşılamak üzere evlerimizde kullanmadığımız ihtiyaç fazlası L P G tüplerini sobaya dönüşümünü sağlayarak afet bölgesine ulaştırmayı planladık. Hedefimiz yüz adet etapta tüp sobaya dönüşümü sağlanarak bölgeye ulaştırmayı planlıyoruz.
Bu çadırlara kaldırılan insanlar için, üşüyenler için soba yapıyoruz tüplerden. Normalde insanların yemek yaparken falan kullandığı tüpler bunlar. Biz onları işte aklımıza geldi böyle bir fikir. Gerçekleştirmek istedik, oluyor da. Tüpleri kesiyoruz, temizliyoruz güzelce, gazlarını falan alıyoruz. Ondan sonra kapak açıyoruz onlara, ızgara yerleştiriyoruz. İçine odun falan koyduğumuzda yakıyoruz insanlar ısınması için.
Burada e, depremzedeler için, çadırlar için soba yapıyoruz tüpten. Şu anda belli olan yüz ama devamı gelecek.